Hepinize merhaba arkadaşlar, Eğlence Evi'nden ben Baran. Bugün sizlerle e, Eğlence Evi'ndeki ilk videom olan tanışma videosunu çekiyorum. E, arkadaşlar e, ben Eğlence Evi yaptım kanalımın adını. E, C S G O eviydi E, ama C S G O evi çok şey olduğu için, yani C S G O evi biraz, yani C S G O üstüne çok şey olduğu için onu değiştirdim. E, eğlence evi yaptım. E, bir sürü e, ekranımda gördüğünüz zaten e, iki tane şarkım var arkadaşlar. E, Camtasia, ay, Camtasia Studio'dan render'ımı yapıyorum. E, onun, yani render yapıyorum, müzikleri koyuyorum arkaya. Ondan sonra istediğim yerleri buzluyorum, kesiyorum, şey yapıyorum. E, o benim şeyim, programım işte, videoları düzenlediğim programım. Oyunlarım C S G O, Dirt üç, Zula, Rocket League ve Minecraft. Arkadaşlar Minecraft'ı o kadar sık oynamıyorum. Ee, videoları da gelecek zaten Minecraft'ın ama nadir gelecek. Ee, ağırlıkla C S G O, Zula, Dirt üç ve Rocket League. O, o dört oyunum gelecek. Sadece oyun videoları da değil, kanalımda çok değişik içerikler bulmaya çalışacağım. Ondan sonra değişik değişik içerikler bulacağım. Onları sizlere e, çekeceğim arkadaşlar videosunu. E, yani amacım bu Eğlence Evi kanalında zaten eğlence adı üstünde eğlence. Sizi eğlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, gerçekten o C S G O evi kötü olmuştu bence de. Zaten video çekemiyordum bir türlü. Sürekli bir aksaklık çıkıyordu. Mesela C S G O videosu çekerken arkadaşım pingi çıkıyordu, oynayamıyordu, bir şey oluyordu. Ben de Eğlence Evi olarak değiştirdim adını. Bence böyle daha güzel oldu. Eee... Açıklama kısmında benim kardeş kanalım olan Bilgisayar Bağımlısı kanalını bulabilirsiniz ya da e, bulamaya da bilirsiniz çünkü e, tanış, tanışma videosuna koymayacağım. Şu, şu anda daha yeni karar verdim, koyacağım diyordum. Şu anda e, tanışma videosuna koymayacağım. Tanışma videosundan bir sonraki videoda açıklamalar kısmında Bilgisayar Bağımlısı kanalını bulabilirsiniz. Onlar da gerçekten çok güzel içerikler çekiyorlar. İki kişiler. Daha dört videoları var. sekiz dokuz aboneler. Lütfen onlara da abone olmayı unutmayın. Ee, hem onlara abone olun, hem bana abone olun, hem videolarına like atın, yorum atın, benimkilere like atın. Kardeş kanalız yani, biz anaokulundan beri e, aynı şeylerdeyiz. Ee, benim kanalım böyle olacak arkadaşlar. Daha çok video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Daha çok içerik gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.